Herkese selamlar, sevgiler, canlar, dostlar. Bugün eFootball'dayız. Biliyorsunuz arkadaşlar eFootball... Bir dakika şunu ben biraz kısayım da öncelikle. Biraz problemli olabilir bu. Evet. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır eFootball videoları veya eFootball yayınları falan açmıyorum. Sebebi gerçekten çok kanser oluyorum ve en son işte birkaç kere eFootball oynayayım dedim. Biraz sıkıntı yaşadım çünkü gerçekten herkes mükemmel, herkes çok iyi oynamaya başlamış falan böyle. Benim de birazcık antrenman yapmam gerekti. Onun dışında her şey normal arkadaşlar. Hani biliyorsunuz eFootball en son bir güncelleme getirdi. Yani güncellemede baya baya çoğu şeyin değişeceğini söylemişlerdi. Yani 2025 moduna girdiler biraz daha. Ki bence haklılar da. Güzel de bir şey güncelleme oldu. Üstüne üstlük bugün birazcık da açılış yapacağız. Açılıştan kastım 11 tane sözleşmeli oyuncu vermiş. Bu oyuncular nesi iyi nesi kötü hiç bilmiyorum. Ne kadar iyi oyuncu çıkar onu da bilmiyorum. Kadromuz çok da kötü bir kadro değil. Daha doğrusu ben en son işte kadromuza teknik direktör olarak Stankovic aldım. Yani Stojkovic pardon, ne Stankovic'i? Dejan Stankovic'e gitti attım. Stojkovic'i aldım. Bayağı da iyi bir işte teknik direktör. Yani çok yönlü olduğu için biraz da sevdim. Benim zaten oyuncularım artık böyle eski teknik direktörümle, yani Jurgen Klopp, ben öyle söyleyeyim. Jurgen Klopp'la çok iyi şeyler yapamıyordum. Çünkü çok gol kaçırıyorlar, anlamadım. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani yeni sistem, yeni özellik, yeni tarzda oyuncular, bunların neler olduğunu yazarsanız çok sevinirim. Güncelleme gerçekten güzel, tatlı. Ve oyuncularımı zaten açacağım şimdi. Yani birazcık daha hem oyuncu açacağım hem de nacizane bir işte oyun oynayabilirsem oyun oynayacağım. Umarım güzel bir video olur. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hatta internetten hazır elimizdeymişken bakalım şuna. Hadi bakarsak iyi. Şöyle Google amcamızı bir açalım. Hemen eFootball 2025 ne diyelim? Güncelleme içerisinde güncelleme içeriği. Evet, bence bu daha mantıklı oldu. 2024 eFootball 2000 ne zaman çıkacak? Merhaba 12 Eylül tap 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 tap. Bunu eFootball'un kendi sitesinden bulsak daha mantıklı değil mi arkadaşlar? Bence öyle daha mantıklı olur. Hop. Evet yavrum benim be. Bir hackleyelim şurayı. Tamam, eFootball'a girdim. eFootball. Nelerim var kardeşim? Point Shop. Tamam, Neymar 2025 geldi. Evet, Neymar 2025 sistemi gelmiş. Tamam. Ondan sonra neyse, akıllı yardım. Yeni bir şey daha gelmiş. Akıllı yardım da gelmiş. Deneriz. Hiç problem değil. Öncelikle bize verdiği oyunculardan bahsedeyim. İki tane de oyuncu verdi. Biri Leroy Sané'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Birisi de Robert Lewandowski'ydi.
Bak, otomatik oyuncu incelemesi. Kazanılan ilerleme puanlarının otomatik olarak dağıtılması için bir işlev eklendi. Zaten vardı ama nasıl eklediklerini bilmiyorum. Oyuncu listesine hoş geldiniz. Alınan oyuncular kontrol edin. Takımımda sözleşme imzaladığınız tüm oyuncuları kontrol edin. Tamam, ben o sözleşme imzalamadığım oyunculardan birisi de Nuno Mendes'di yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu Lewandowski geldi ve bu Leroy Sané geldi. Gavi çıkmıştı bana. Ya Gavi aldım daha doğrusu. Ben satın almadım. Yıldız'la aldım. Orta sahamda birazcık yalpalamalar oluyordu. Gavi de bu oyunda boşluk dolduran bir oyuncu olduğu için biraz daha iyi geldi benim orta sahama. Onun dışında bana Garnacho. Ben daha doğrusu bir süre sonra tekrardan oyunu indirdiğim için böyle şeyler olabiliyor. Filippo Inzaghi gerçekten hoşuma giden bir forvet oldu. Tabii ki de bir Erling Haaland istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü insanlar bir anda ikinci yarının ortalarına doğru Erling Haaland'ı alıyorlar. Bana iki tane gol atıyorlar. Benim defanslarda durduramıyor. Anlamadığım bir sistem daha doğrusu. Biliyorsunuz Costa Curta sağlam bir sol bek. Benim sevdiğim sol beklerden birisi. Onun dışında arkadaşlar Yann Sommer. Tabii ki de kaleci önerilerinizi açığım. Çünkü kaleci önerisi benim için önemli. Ve biliyorsunuz benim kadromu az çok tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eskiden Theo Hernandez'i oynatıyordum ama şimdi işte yeni sol bekimle devam ediyorum. Sağ bek önerisi Trent Alexander-Arnold'la iyiyim. Tabii ki sözleşmeden çıkarsa daha iyi olur. Ama Cuadrado ile ikisi iyi götürüyor. Marcus Thuram'ı deniyorum şu sıralar ve güzel verim almaya başladım. Olivier Giroud zerre umurumda değil. Hiç beğenmiyorum. Pau Torres yani şu sıralar. Mbappe benim işimi görüyor. Kolo Muani de işimi görüyor. Evan Nilsson'da oynamıyorum. Bir de oyuncularımı da size açıklıyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Bernardo Silva iyi iş yapıyor orta sahada. Bellingham'ı oynatmıyorum. Orta saha eksiğim de var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Orta saha eksiğimi neyle tamamlarım? Bunları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi bu arada bilerek şarkıları falan kapatmak zorunda kaldım. Sonra telif atıyorlar. Hiç hoş olmuyor. Yani oyun varken telif yiyorum. Gereksiz. Şimdi 11 tane oyuncu açabiliyorum. 11 tane oyuncuyu sizle açacağım. Çok da sıkmak istemiyorum bu arada. Belki de 10 dakikalık bir video olur. Belki de 15 dakikalık bir video olur. Ama yeni güncelleme ile ilgili şeylerden bahsediyoruz. Etkinliklere de bakacağız. Etkinliklerde de neler yapabileceğimizi göstereceğim. Yani bakalım eğer olursa. Ben de çünkü bilmiyorum etkinlikle ilgili bir şey. Şimdi buradan bir tane Barcelona'lı oyuncu gelecek. Onu kafamıza yazalım. Hatta onu bir açalım. Barcelona'dan da kimin çıkmasını isterim ki? Bakayım şöyle, yani bunları mı vereceksin dayı? Bu 4 oyuncudan birini mi vereceksin? Ferran Torres'i verme. Hadi sağ bek Kunde olabilir. Sağ bek isterim. Sol bek Balde var zaten bende. Yani benim için en ideali Julius Conte. Conte gelirse tadından yenmez. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlandım şu an. Ücretsiz oyuncularımdan biri.
Neyse, Ansu Fati de iyidir. Teşekkür ediyorum Ansu Fati. Seni inşallah bir gün geliştiririm. Zaten C oynuyorsun bu arada. Şimdi 10 tane, tam 10 tane ücretsiz oyuncu açacağım. O da yeni güncellemenin bize verdiği hoş geldin 2025 havasında böyle birazcık daha. Şimdi 10 tane oyuncuyu bir anda 10 tane oyuncuyu direkt transfer edeceğiz. Ücretsiz bak. Basıyorum. Ne gelecek zerre bilmiyorum. Bir şey bakacağım bir de. Çok affedersin. Bir tane de burada ücretsiz oyuncum var. Yani biraz gerginim. Çünkü buradan hep pardon yani boş oyuncular çıkıyor. Yani şu ana kadar alabileceğim bütün dandik oyuncuları aldım diye düşünüyorum. Bakayım bir. Yani bunların biri bile çıksa güzel olurdu. Nicolas Jackson hariç de. Cole Palmer zaten bende var ama orta saha olan Cole Palmer bu. Bendeki sağ açık olan Cole Palmer. Ya abi versene bana da bir Roberto Carlos, ne bileyim işte bir Isco var bende. Isco verme sakın. Şöyle bakalım da. Abi Guti olursa var ya ağlarım. Yani Guti zaten kimseye doğru düzgün çıkmamıştır. Ben görmedim çünkü benimle oynarken. Kapışanlarda. Van der Vaart da olabilir. Ondan sonra Claudio Pizarro. Çok iyi oyuncudur kendisi. Ruud Van Nistelrooy. Edgardavid çıkarsa çok tatlı olur. Ben de gözlüklüyüm. O da gözlüklü. Bir müthişlik yaşatır bana. Ama işte şerefsiz vermiyor. Ne yapayım ki? Kalan 10 mu? Al. Abi ver be. Ne çıktın? Allah bela. Aa! Aa! Çok iyi lan. Çok iyi. Luis Garcia. <laughs> Keyfim yerine geldi bu. Bir şey soracağım, bir şey soracağım. 10 tane ben oyuncu ücretsiz bir açayım şimdi. Luis Garcia geldi ya, şimdi bana hemen vermez iyi şeyler. Hadi lan. Şöyle bir anda 10 tanesi bir anda mı çıkacak? Allah Allah Allah! Pat! Lionel Messi var lan orada. Oğlum bu 3. Messi be. Ama bu Arjantinli Messi. Hey yavrum hey. Bu kupa kazanan Messi mi? Vay yavrum, vay yavrum benim be. Messi.
Şimdi ne gelmiş? Akanji bende var. Heung-min Son güzel bir transfer oldu benim için. Ondan sonra o Federico Valverde çok tatlı oldu. Donnarumma zaten bende var. Ondan sonra bakıyorum kim var? Ya sen salla. Andrew Robertson yani. Akanji bak. Akanji vardı. Heung-min Son çok tatlı oldu. Federico Valverde çok tatlı oldu. Messi zaten 10 numara. Şimdi gelelim ücretsize. Şimdi ücretsizlerden bana güzel şeyler vermen lazım dayım. Transferlerim çok tatlı olmalı. Benim için transferler çok önemli. Edgar Davids istiyorum. Neden bunu istiyorum bilmiyorum ama Edgar Davids benim için bir hayranlık. Yani ben onun eskiden şeylerini falan izlerdim. Bu kaleci geldi. Hay ananı satayım ya. Hayda! Kaleci eksiğimizi tamamladık lan. Ho. İşte bu. Arsenal'ın bir aralar sevilen kalecisi. Bu da tatlı oldu. Hadi oğlum ya. Bana şöyle tatlı şeyler vermeye devam et lan. Ne olur lan. Şöyle 4-5 tanesi güzel gelse bana yeter bak. Neysin lan? Edgar Davids deme. Ananı avradını, Edgar Davids. <laughs> Çok iyi transfer oldu bak. Yemin ediyorum çok iyi transfer oldu. Ben bu adamı eskiden şeylerini izliyordum. Hani bu adam emekli olduktan sonra sokak futbolu falan oynuyordu. Çok iyiydi. İşte busun sen Edgar Davids. Kadromu mükemmel kurmaya başladım. Abi ver ver. Ne olur ver. Devam et. Ne olur devam et. Gönder. Ne olur gönder. Güzel gönder. Sevindir beni biraz daha. O kadar insana bak burada video çekiyorum. Hadi. Ne lan bu? Ananın dini bok çıktı. Arkadaşlar bok çıktı. Olur, olur, olur öyle şakalar. Seni çöpe atacağım direkt. Neredesin sen? Bir dakika lan, hücumcu bekliyor. Neyse dur. Seni birine basarım. Taktik taktik bunları. Ruud van Nistelrooy gelsin. Hadi oğlum ya. Tatlı bir şeyler ver be. Çok tatlı şeyler istiyoruz ya. İki tane çok tatlı şey geldi. Kaleci eksiğimi belki onunla tamamlayabilirim. Sen kimsin lan? Oo, James Maddison. Sen ne diyorsun? Bir şey diyeyim mi? 3 tane güzel geldi. Pardon 4 4. Luis Garcia da vardı. Sen de çok iyisin lan. Vallaha ver lan. Allah'ına kurban lan. Hadi lan ne olur be. Sen kötü geleceğim belli. Çünkü ışıkların yeşil yanmadı senin. Ben hep öyle diyorum sonra bok gibi şeyler çıkıyor. Jared Bowen mı? Oğlum fena değil yani. Jared Bowen'ı da severiz.
Kadromu çok güzelleştirdim bu arada. Hani ama işte yani bir Ruud van Nistelrooy, bir Van der Vaart, bunları istiyorum arkadaşlar. Bir Roberto Carlos. Hadi be. Kötü şey verme bana. Sen kimsin lan? Kostic de gel. Juventus'un Kostic'i. Yani bu çok şey değil. Yani onu oynatmam. Yalan yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biraz daha ver be. Sonra da bu biraz güzel ışıkları patlattı. Ya şey havai fişekler güzeldi. Ama bilmiyorum. Morlu murlu olsaydı güzel. Bu ne? Ya hadi neyse, bu stoper de iyidir. City'nin stoperleri sevilir. Güzel. Güzel. Olursun. Yalanır. Bak pembe. Güç seviyesi de pembe. Yok edici. Ananı satayım. Hadi oğlum be, ne olur be. Hadi be. Tatlı şeyler ver bize be. Hadi geliyor. Güzel bir şey ver be. Sonuncusu en kötü güzel bir şey çıksın. Bu ne? Aa, David Alaba. Oğlum sen benim bir arkadaşıma çok benziyorsun da onu şimdi sana söyleyemiyorum. Fena değil ama 32 yaşında. Ben kadromu genellikle genç kuruyorum arkadaşlar. Son hadi lütfen güzel bir şey çıksın be. Ne olur be. Ne olur güzel bir şey be. Sen de galiba kötü geldin ama olsun. Ne çıkacağına bağlı. Belki güzel bir şey çıkar da keyfimiz yerine gelir. Ey, onunu satayım Erling Haaland. Ulan seni parayla alacaktım bir de lan. İşte bu. Erling Haaland normal geldiyse babacım artık güzel bir forma kavgası olur diye düşünüyorum. Stojkovic ona göre artık bize teknik taktik verir diye düşünüyorum. Ya normalde National Team'den de almayı planlıyordum ama yani zaten bende şey var ki. Aday sözleşmesi mi? Sen kimsin lan? Seni almam da belki senden olabilir. Ha, bende bu yok galiba. Tüh be, keşke şey almasaydım. John Stones'u alabilirdim mesela. Vitinha'yı da alabilirdim ama neyse canım. Önemli olan burada bunların hiçbirini alamıyorum arkadaşlar. Malum. Ama şu an gelen oyuncular gerçekten çok tatlıydı. Şöyle oyuncularıma bir bakayım. Erling Haaland, David Alaba, ondan sonra Filip Kostic'i çok hani oynatmam ama James Maddison oynatılır. Jared Bowen yoklukta çok iyi gider. Ruben Dias yani yok edici bir stoper olduğu için onu kesinlikle kullanacağım. Edgardavid, senin babanın kellesine tüküreyim. Çok iyisin. Ryan bilmem ne, seni hemen şuradan bir sallayayım. Ama sol bektin sen ya. Sen dur. Heung-min Son, seni de yükselteceğim. Başka kim var?
David Shaman. Onu geçtim de. Bak Edgar Davids tamam. Bir tane daha vardı oğlum. Edgar Davids'le sen gelmiş olamazsın lan. Ha doğru, Edgar Davids'le sen geldin. Tamam. İki tane de yeter arkadaşlar. Bir de Messi'miz var. Çıtırdan. Bendeki Messi nerede lan? Benim de kadro çok geniş bir aga. Baksana bak Andrew Robertson mesela diyelim bende sol bek 94. Zaten var. Epic players yani epic oyuncu zaten mantık olarak. Bernardo da öyle. Yani şöyle söyleyeyim. Sağ bek gelseydi güzel olurdu. Sağ bek hiçbir şekilde gelmedi. Neyse yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince bunları zaten geliştireceğiz arkadaşlar. Şimdi şu ne derler ona? Etkinliklere de bakalım. Şimdi bu klasik zaten arkadaşlar. Özgün takımla da oynayabiliyorsun. Rüya takımında da oynayabiliyorsun çeşitli modlarda. İşte karşınızda akıllı yardım. Akıllı yardımı etkinleştirmek için maç içindeki rolleri basitleştirir. He, şimdi bakalım. Rüya bu yeni bir şey zaten. Bunu biliyorum artık. Yine rüya takımla bu arada girebiliyoruz sanırsam. Bir dakika, bu PvP'ye karşı zaten. Bir gireyim bir dakika. Sabit akıllı yardım ayarlı etkinlik. Zaten jeton diyor. Bu jetonun da ne işe geldiğini, ne olduğunu hiç bilmiyorum. Rastgele güçlendirme jetonu. He tamam. Aa bir dakika, farklıymış bu. Ben hayatta buna girmem. Zaten kanser olmak istemiyorum. Yeterince kanser oluyorum. Klasik klasmana düşmüşüz zaten. Şimdiye kadar en yüksek klasmanımız 3, tamam. 3. klasmana kadar çıkmıştım. İşte 6. klasmandan başlayacaksınız. Daha alt klasman falan filan filan. Yani. Oh. Oh. Ver baba ödülleri. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane risk alacağım. Maç oynayacağım tabii ki de ama öncelikle oyuncularımı geliştirmem gerekiyor. Şöyle takım. Param var ama yani kullanmadığım oyuncular varken parayı niye çarçur edeyim ki? Bak burada Lionel Messi yani gezici forvet, gizli forvet tarzı bir şey takılıyor. Bak bu Casemiro'nun Allah belasını versin. Oynayamıyor artık. Ben şimdi şuradan bir Edgar Davids'e uzmanlık aktarımı yapacağım. Güçlendiricisi olan bir oyuncuyla sözleşme imzaladın.
Ne? Nerede gösterecek diyor lan. Şimdi simgesinin yanında. Ha. Şimdi uzmanlık aktarımı. Deneyim puanlarını taşıma. Seçilen oyuncunun deneyim puanlarını taşıyacak. Seçilen oyuncuların ek becerilerini taşıyacak. Bir oyuncuyu antrenöre dönüştürün. Uzmanlık aktarımı için kullanacak bir oyuncuyu seçin. Tamam, onu sileceğim zaten ben. Sen rahat ol. Casemiro defol git. Tamam. Wow, bir de Edgar Davids yine gelişmiyor bu arada ha. Edgar Davids tamam gelişti. Otomatik gelişim. Bak bak, aa bu yeni gelmiş. Normalde biz zaten otomatik gelişimi yaptığımızda otomatik olarak hani şeye giriyordum, hani şu tuşuyla giriyordum. Otomatik dağıtıyordum ama büyük ihtimalle bunu yaptığım zaman otomatik olarak şimdi dağıtacak. Bak. Bak 96 oldu, daha var. Daha var. Şimdi seviye antrenmanını patlatıyorum. Bak seviye atlatmak için öğe kullanmak. Tamam bunu yapacağım zaten hemen. Oha. Edgar Davids baba ama. Antrenmanı gerçekleştir. İşte bu bebeğim. Heh, kendisi otomatik atıyor bak, ben bir şey yapmıyorum. 97 oldu. Bunu oyuna alınca bu tamam olur. Şimdi sen gel lan buraya. Sen de efsanevi bir oyuncusun. Şimdi uzmanlık aktarımı. Dondurma zaten bende var. Hemen. Oha oğlum çok istiyorsun lan. Bu arada çok istiyor gerçekten. 340 benim param bitecek. Seviyeyi normal atlatsam 8 tane vereceğim, atlatacağım. Para lazım arkadaşlar. Maalesef para lazım. Şimdi. Oyuncu istatistikleri etkisi. He. Tamam. 96 oldu. Fantastico. Şimdi Erling Haaland'ı da geliştireceğim. Bunlara mecbur seviye antrenmanı basacağım.
Oha ya. Valla dayı bir tanesini de senin için harcayamam öyle. Yani patlatıyorsun sonuçta. Tamam. Bir tanesini kendin oynayarak atlayacaksın. Öyle aga. Öyle. Şimdi bunu da hallettim. Ruben Dias. Bunu da abi büyüteceğim ben mecbur. Seviye. Ne oluyor lan? Seni gerçekleştirdim abi. Burada yeni kadromu da sizle beraber hani şey yapıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Filip Kostic. Tamam seni geçtim. Ruben Dias. Heung-min Son. Benim için kanat olarak güzel bir oyuncu olabilir. Yalan yok. Oyuncu seviye atlat. Heung-min Son'u seviyorum baba. Adam Japon anasını satayım. Adam Koreli, ne Japon'u lan. Adam saygılı adam. Ananı avradını. Messi'nin niye ikinci bir güçlendirme şeyi var? Güçlendirici üretimi derken. Aa bak bak bak. Bir güçlendirici üretmek zamanı geldi. Güçlendirici yuvalarında güçlendirici üzerine. Tamam. Ne diyor? Ekle. Seçmeli nasıl oluyor? Seçme. Ananın dini. Bende 100 tane yok ki. Bir tane var. Onu da Messi'ye basacağım şimdi. Hava topu üretildi. Üzerine yazdım. Tamam. Bu da çok tatlı oldu. He, şimdi anladım. Şurada ekstra bir yuvayı böyle bu güçlendiricilerle yapabiliyormuşuz ve şöyle. O etkinlikte de hani İspanya yanlış hatırlamıyorsam İspanya değil ya. Pardon. Hani dünya karması diyeyim ben size. O etkinlikte bana bu jetondan bir tane veriyordu. Büyük ihtimalle oynarız. Ve arkadaşlar videoyu şu an buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni patlatmayı unutmayın. Abonelik de patlatırsanız çok sevinirim. Messi babaya şimdi geçelim. Seviye antrenmanını yapalım babamın. Aslan bebe. Tamam, bu da 96 oldu. Messi'yi yükselttirdim. Yaratıcı oyun kurucu. Çok manyak bir şey oldu bu. Federico Valverde'yi geliştireceğim. Onu unuttum sanmayın sakın. Bir de bunu geliştireceğim arkadaşlar. Seviye antrenmanından. Biraz harcadık bunları ama zaten bugünler için değil miydi? Daha kimseyi geliştirmem diye düşünüyorum. Yeteri kadar geliştirdim yani. Andrew Robertson mesela diyelim, buna gerek yok artık. Yani buna gerek yok. Başka bakıyorum ben neye geliyor. Aa! Luis Garcia köpek herif. Seni arıyorum işte. Ben diyorum bak biri daha vardı.
Gel lan buraya şerefsiz. <laughs> Luis Garcia. Leroy Sané. Aa, şey yazabiliyoruz bunu arkadaşlar bu arada. Ne derler ona? Ekstra bir güçlendirici yazabiliyoruz. Ona şöyle yaparız en kötü. Zamana geldiğinde güçlendirici puanına gireceğim ya. Hani o etkinliğe gireceğim ya. Oradan buna bir tane yazarız. Bu hoş. Ansu Fati'yi geliştirmeyeceğim. Şimdi kadromuzu şöyle bir güçlendirelim, dizelim. Bakalım ne kadar olacak, ne olacak hiçbir fikrim yok. Filippo Inzaghi falan da 98 oynuyor ama kadro dışılar geliyor şimdi. Kadro dışılar bomba gibi geliyor bak, onu başta söyleyeyim ben size. Ruben Dias şimdi. Bu adamla bu oynar. Şimdi çünkü Akanji'nin takım arkadaşı. Bu güzel. Şimdi kadro dışından. Şimdi kusura bakma dostum ama seni çıkaracağım. Kadro maşallah manyak bir şey oldu. Ya Ronaldo'yu oynatmak istemiyorum şimdi. Onu başta söyleyeyim de. Neredesin sen be? Garcia. Şuraya geliyorsun. Luis Diaz zaten çıkacak oradan. Mbappe. Ben seni çıkartır mıyım oğlum? Sen rahat ol. Senin yerin burası. Öyle yok arkadaşlar. Lionel Messi de oynayacak, merak etmeyin. Şov yapan Messi'yi kadroya alacağım. James Maddison'ı da yapmayı unuttuk bak. James Maddison benim için önemli. My Nichi bebeğim. Çok fena bir kadro yarattım şu an kendimce. Hoş bir kadro. Gavi oynatmam da. Lionel Messi, seni kadroya alacağım. Seni buraya koymam gerekiyor. Lionel Messi'nin mekan burası. Bir şeye bakacağım bir dakika. Tamam aynıymış zaten. Niye küçük Neymar oynatayım ki orada? Şimdi James Maddison'ı da yükselteyim isterseniz. İsterseniz yükseltmeyeyim. O yorumlara ve size kalmış. Çarım lan kaleciyi ver. Ho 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 ho. Kadro var ya mükemmel arkadaşlar. Yani kolektif gücü göremiyorsunuz şu an ama 395'lik bir kolektif güç oldu. Gerçekten ama gerçekten bugün yani bu video bambaşka bir şey oldu. Ben size çok net bir şekilde söyleyeyim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani ben şu an bir oyun oynamıyorum. Bunu yayına saklıyorum. Umarım yorumlara çok güzel şeyler yazarsınız. Videoda çok güzel bir şekilde size denk gelir. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bizlere yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.